Kanalıma hoş geldiniz. Görüntüsüyle gözlerimizi, lezzetiyle damaklarımızı şenlendirecek şerbetli bir tatlı yapıyoruz. İçi bol ceviz dolgulu ve bir o kadar da hafif mi hafif bir tatlı oluyor. Bu tatlıyı yapın ve sevdiklerinize ikram edin. Hadi tarife geçelim. Öncelikle şerbetimizi hazırlamaya başlıyoruz. 3 su bardağı toz şekeri tenceremize alıyoruz. Klasik 200 mililitrelik su bardakları ölçümüz. 3 su bardağı su ekliyorum. Bir küçük dilim limon sıkıyoruz. Ve limonu da içine atıyorum. Şekerim eriyene kadar şöyle bir karıştırıyorum. Ve ocağa alıyoruz kaynamaya. Kaynadıktan sonra 10 dakika kadar kaynatmamız yeterli olacaktır. 10 dakika sonra ocaktan alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Tatlımızın hamurunu hazırlayalım şimdi. 125 gram tereyağı veya margarin kullanıyoruz. İçerisine 1 çay bardağı sıvıyağ, 1 yumurta, 1 yemek kaşığı sirke, üzüm sirkesi veya elma sirkesi olabilir. 1 tatlı kaşığı da kabartma tozu ekliyorum. 1 çay bardağı da yoğurt ekliyorum. 1 su bardağı irmik. Bütün malzemeleri önce güzelce bir karıştırıyorum. Şimdi un eklemesi yapıyorum. Yaklaşık 3 su bardağı ile 3,5 su bardağı arası un kullandım. Tabii sizin kullandığınız una göre değişecektir bu miktar. Ben 3 su bardağı artı 2 yemek kaşığı kadar un kullandım. Sizin kullandığınız bardak ölçüsüne göre, bilemedim unun cinsine göre değişecektir bu miktar. Şimdi spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya başlayacağım. Birazcık daha un eklemesi yapıyorum.
Hamurumuzu yoğurduk. Çok güzel yumuşacık bir hamur oldu. Kulak memesi kıvamında. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlıyorum. Bütün hamuru bu şekilde bezelere ayırdıktan sonra iç dolgusunu hazırlamaya geçeceğim. Bütün bezelerimizi yaptım. Şimdi tezgahın üzerinde elimle bastırarak açıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar kıyılmış ceviz koyuyorum. Kenarlarından toparlayarak ortada birleştiriyorum. Yumuşak bir hamur, çok kolay olacaktır zaten. Bir kase irmik unum var. İrmiğe bulayarak ortasına parmağımla bastırıp bir kürdan yardımıyla şeklini veriyorum. Bu şekilde hafif bastırarak iz oluşturuyoruz. O bastırdığım çukur olan kısma da fındık yerleştireceğim daha sonra. Tepsimizi alıyorum. Tepsimizi yağlamıyorum. Hiç yağlamaya gerek yok. Yapışmayacaktır zaten tepsiye. Bir tatlı kaşığı ceviz. Kenarlarından topluyorum. Ortada birleştirerek kapatıyorum. Çok kolay, çok lezzetli, bir o kadar da gösterişli bir tatlı. Yani denemenizi tavsiye ederim. Bayramlarda dahi yapılabilir. Çok da güzel olur. Hem cevizli, baklava tadını da andırıyor diyebilirim aslında. Baklava yapmasını bilmeyenler bayramlarda misafirlerine ikram edebilirler bu tatlıyı. Bu tatlı bekledikçe daha güzel oluyor. Yani yapın, bir gün sonra tüketebilirsiniz bu tatlıyı. Bekledikçe, şerbetini çektikçe daha güzel bir hal alıyor. Bütün bir tepsiyi bu şekilde yaparak dolduralım. Gerçekten güzel bir tatlı. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok kolay. Yani sizi hiç zorlamayacak, hiç yormayacaktır. Ve garanti bir tariftir aslında. Ben hepsini yaptım. Şimdi ortasına o çukur olan kısımlara gelecek şekilde birer tane bütün fındık yerleştiriyorum.
Bu tatlıya fındık çok yakışıyor. Hem de görüntüsü bir harika oluyor. Ben hepsini yaptım, bitirdim. Şimdi 175 derece fırında fansız bir şekilde pişirmeye bırakıyoruz. Yaklaşık 35 dakika sonunda tatlılarımız fırından çıktı. Sıcak, yeni çıkmış tatlımız fırından. Ilık şerbetimizi döküyorum. Yani oda sıcaklığındaki şerbetimizi tatlının üzerine gezdiriyorum. Şerbetimizi döktükten sonra yaklaşık 2 saat 3 saat kadar bekletelim. Bekledikçe şerbetini daha güzel çekecektir. Zaten şu anda tatlı sıcak olduğu için şerbeti dökünce fokurduyor. Görüyorsunuz. İlk 1 saat sonunda tatlılarıma bakıyorum. Benim çocuklar sabredemediği için çıkarmak zorunda kaldım. Bekleyemedim. Şimdi ben servis yapıyorum. İçini de açıp kesip bakacağım. Bakalım şerbetini ne kadar çekmiş. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayalım. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Gördüğünüz gibi tatlımız da çok güzel bir şekilde çıktı. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.